Gönültaşlarımızla her zaman olduğu gibi sahalardayız.
Evet, çok güzel.
Yani geçen biraz korona arkadaşlar sordu ya acaba hani niye sahada siyasi parti ziyaret edelim? Hem başkanımızı görelim, yine aynı şekilde kadın kollarımızın değerli mensuplarını da ziyaret edeyim. O vesileyle de çalışmalarında kolaylık dileyeyim. O vesileyle
Sağ olun.
pandemi sürecinde hakikaten bu milletin sıkıntısına ciddi anlamda destek oluyor. Kızılay gerçekten bu noktada çok önemli bir rol üstlendi. Üstlenmiş olduğu rol önemli. Yani elinizden geldiği kadar merhem olmaya çalıştınız. Ekibinizle beraber keza bunları görüyoruz. Özellikle kan stoğu ile ilgili falan yaşanmış olan sıkıntılara ışık tutma anlamında da Kızılay'ımız, Ünye Şubemiz, değerli başkanımız, yöneticilerimiz, sizler hakikaten gayret sarf ettiniz. Çünkü kanın yapılamaz olduğunu herkes iyi biliyor. Bu manada da gayretli çalışmalarınızı, takdire şayan çalışmalarınızı bizler de aynı şekilde kabul ettiğimizi, Ünyelilerin de aynı şekilde takdir ettiğini ben bilmenizi de arzu ediyorum. Bu milletin kanayan yarasına bir nebze de olsa hakikaten e, ilaç olmaya çalışanların yanında her zaman yanınızdayız.
Kızılay'ımız bu anlamda Ünye için konuşursak e, açıkçası ben geleli tabii iki buçuk sene oldu buraya. iki sene oldu burayı kuralı. Daha öncesini e, hatırlamıyorum. E, şeyde de bulunmak istemem ama e, sanıyorum iki yıl içerisinde Kızılay'ın bütün gücünü ortaya çıkarttığımızı çıkarttığımıza inanıyorum. Gerek Ramazan aylarında çadırlarımızla, gerek e, mahalle sokak çalışmalarımızla, bugün de e, kadın kollarımızı oluşturmakla e, istenilen seviyeye geldiğimizi düşünüyorum. E, sadece gençlik kollarımız vardı. Onunla da ilgili teşkilatımızı da oluşturduk. on dört kişilik bir yönetimle birlikte genel merkezimize yazı, yazdık. Onayı bekliyoruz. Daha da büyüyeceğiz onlarla birlikte. Bu sene e, daha büyük hizmetlere el atacağımıza inanıyorum. Çünkü artık on beş Temmuz Meydanı'na da ikinci bir çadırımızı kuracağız. Daha önce Cumhuriyet Meydanı'nda vardı. İkincisini de buraya kuruyoruz. Bildiğiniz üzere e, kan aracımız hep meydandaydı. Artık çarşamba günleri de burada olacak. Bu bölgeyi de e, kanla ilgili bağış toplayacak. Bu da önemli bir hizmet. Bunun yanında bir aracımız oldu Kızılay'ın, artık bugüne kadar yoktu. Bugüne kadar olmayan gene bir personelimiz üç ay oldu, göreve başladı. O benim işimi ve yönetimin işini çok rahatlattı. Dolayısıyla dev gibi büyüyoruz. Sıfır kıyafetlerimiz var. Dağıtılmak üzere bekliyor. Ee, Nazlı Hanım duymasın bu arada. Ondan sonra e, içeride sabah gelen e, yüze yakın bir gıda kolimiz var. Onu da bugünden itibaren dağıtmaya başlayacağız. Ondan sonra gene Gelen e, ufak çapta olsa nakitlerimiz var. Onları gene e, tespit ettiğimiz fakir fukaraya dağıtacağız. Ramazan bayramında gene düşüncemiz gene e, günde en az iki yüz kişiye iftar yemeği vermek. Onu planlıyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa.
Her zaman olduğuna, meşveretin sünnet olduğuna zaten inanan insanlarız. Bunlar gerçekten verimli sonuçlar ortaya koyabiliyor. Yani ben başkanlığım olacak anlayışını hiçbir zaman benimsemedik. O nedenle.